İşte Büyükşehir Belediyeciliği bu. Buyurun. Bornova Belediyesi'ne bakın.
İzmir'in Bornova ilçesi Işıkkent mevkiindeki Ayakkabıcılar sitesinde yine çöp dağları oluştu. iki bin yirmi üç yılında İzmir'e hiç yakışmayan bu görüntülerin nedeni ise C H P'li belediye yönetimi. İş yeri orada bulunan bir esnaf, burada yangın çıksa etrafta bir sürü araba ve fabrika var. Hepsi yanar. Vergi toplanıyor ama çöp toplanmıyor diyerek tepkisini ortaya koydu.
İşte Büyükşehir Belediyeciliği bu. Buyurun. Bornova Belediyesi'ne bakın. Çöplere bakın. Otopark çöp dolmuş. Çöpler şu anda, şu anda yollarda. Allah korusun binlerce araç var. Bir yangın çıktı mı bir tanesini durduramaz. Şuraya bak ya. Ayıp ayıp. Araçlar çöpten geçemiyor.
Gönderme diye. Bornova Belediyesi çalışıyor.
Bornova, evet, Bornova Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi çok çalışıyor gerçekten. Şuraya bakın, rezalete bakın. Bak araç geçemiyor çöpten. Buyur. Araç çöp, araç çöpten geçemiyor. Araç çöpten geçemiyor. Evet. Çöplüğün haline bakın ya. Binlerce kamyon birikmiş. Çöp vergilerini peşin alırlar ama hizmete gelince yok. Şu rezalete bakar mısınız?